Hayat bir yolculuktur hikmetli sözü, insanoğlunun bu dünyadaki faniliğine vurgu yapan ve hemen her kültürde karşılığı olan enfes bir söz. Ama hiç kimse bu metaforu ünlü Hanbeli vaiz Ebul Ferec İbnül Cevzi kadar etkili bir teşbihle anlatabilmiş değil. Es-sinun merahil. Yıllar, hayat yolculuğunuz boyunca kat edeceğiniz etaplar. Vel enfasu hutuvat. Alıp verdiğiniz her nefes bu yolda atılmış adımlar. Ve't-ta'at ru'usul emval. Sergilediğiniz kulluk kasada biriken sermayeniz. Vel maasi kutta'ut turuq. İşlediğiniz günahlar sermayenize göz koyan eşkıya. Ve ribhu el cenne. Güzergah boyunca artıya geçerseniz kazancınız cennet. Vel husran ennar. Kaybettiğinizde ise akıbetiniz el-iyazu billah cehennem olacaktır. Şimdi de bu nadide sözü derli toplu ve harekeli şekilde bir daha okuyalım. Okuyuş tarzıma ve fasılalarda nasıl durduğuma lütfen dikkat edin. Es-sinun merahil. Yıllar, etaplar. Vel enfasu hutuvat. Nefesler, adımlar. Ve't-ta'at ru'usul emval. Taatler sermaye. Vel maasi kutta'ut turuk. Günahlar eşkıya. Ve ribhu el cenne. Kazanç cennet. Vel husran ennar. Büyük kayıp yani hüsran da cehennemdir. Ayrıca vecizede geçen sözcükleri müfret ve cemi halleriyle birlikte şuraya bırakıyorum. Rabbim herkese sermayeyi kurda kuşa, eşkıyaya hayduta yem etmeden mahalli maksuda erişmeyi nasip eylesin diyerek noktayı koyalım. Eşkıyaya karşı da her dem teyakkuzda olalım.